Merhaba Fatih Takipçi. Bugün sizinle bir tane e, oyun oynuyoruz. Hemen başlayalım. E, oyunumuzun ismi e, Alto's Adventure. Evet arkadaşlar, böyle bir başlangıcı var oyunumuzun. Başlamak için dokunun. Lamaları dağdan kaçmadan doğru kaçıyor. Sen orada onları yakala. Lamaları gözünü tutmak için onları yakala. Tamam. Lamalar puan demektir. Kayaların üzerinden atlamak için dokun. Aa, güzel oyunmuş. Bir de Türkçe olması bayağı güzel. Paraları toplayın ve köydeki izalatörün özelliklerinin paraları kullan. Tamam. On puu. Sakın başını bekle, başının üzerine inmeye dikkat et. Şşt. Nasıl takla atıyoruz lan biz? Ha, fark ettim. Elimizde. Elimizde çeviriyoruz. Yere inme hızı, yere inme e, hü, hünezini hızını artıracaktı. Daha fazla hüner ve hız. Hız tamam. Tamam. Woo. O olmadı. Aa, arkadaşlar gerçekten oyun bayağı harika bir oyun. Ve çok güzel. Türkçe olması da çok güzel. Yani e, şu an oynadığım en iyi snowboard oyunlarından birisi. Yani götürdüğüm tüm hünerler. Evet. Hüner hız artışını kuvvet alanı. Tamam. O kaya mıydı? Ne oldu lan? Ne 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 hazır. Lan A L. Nasıl yapacağız lan oradan? Yeniden deneyelim mi? Tamam. Bir görüşüm hızını yeter.
Oo, ucunda kaçırdık ya. Tamam. Oyunun şarkısı da bayağı güzelmiş. Oo. Evet, lamaları yakaladık. Oo, kayaya dikkat. Evet. Evet arkadaşlar, bir şey olduğundan videoya devam edemedim. Ben ana sayfaya gidelim. Şimdi değil. Oyunun böyle görünüşüdür, bir şeydir. Gerçekten çok güzel. Evet, ben lamaları yakalarım. Evet, harika bir şekilde iniyoruz. Ve akşam akşam da oluyor galiba. Burada. Evet, evet. Evet, harika bir şekilde iniyoruz. Aa, olmadı ya çok. Ee, evet arkadaşlar, ben bir video izleyeceğim. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz ve oyunda akşam oldu. Akşamları da güzelmiş oyunun. Evet, ilerliyoruz. Bu sefer de takla makla atmayacağım arkadaşlar. Atmayacağım dedim de yine de atayım yani. Aşağı. Lan ben de kaya zannettim onu. Lan o takla atmasaydım keşke. Bir video izleyelim de neden olmuyor ya? En baştan mı izleyeceğiz? Tamam. Daha yeni bölüme geçtik galiba. Evet. Tekrar oyuna diyelim, evet. Snowboard'umuzu falan geliştirme yok mu? Şey. Öyle bir şey olsa fena olmazdı ya. Ee, arkadaşlar e, bu oyun hakkında bir şeyler biliyorsanız falan yoruma yazarsanız sevinirim. Aa, kayayı görmedim. Şimdi inelim. Evet, evet harika. Tamam, zıpladık.
Sulama. Evet. Tıklamadık değil mi? Oyunu sonlandıralım. Ben de Atlas. Hayır, hepsi için bir video. Olmaz. Şu, şu an konsantre oldum. Bunu yapacağım. Evet. Evet, harika bir şekilde gidiyorum. beş bin, beş bin puan yapmamız da gerekiyor. Altın kapmamız. Ve beş bin metre gitmemiz. Aa, atladım ben. Ha, tıklamıştım ki ben ya. Tıkladım da saymadı oyun. Oyun gerçekten harika bir şey. Grafikleri falan da çok sevdim yani. Bir gündüz olsa. Tamam, zıpladım. Takla yok, takla yok. Ha. Evet. Van ilerliyoruz. Ha. Ah. Ne oluyor lan? Oo, uçuyoruz. Baya güzel. Sevdim. Lan. Ama çok kötü düştük. Diğer levele geçmiş miyizdir? beş bin, e, onun yüzde yetmiş beşini yapabilmişiz. Para mıknatısını almamız lazım. Yani bizim biraz daha ilerliyor. Ha, şöyle bir gün yüzüyle oynayalım. Kayaları göremiyordum. Oh, evet. Şu an o kadar heyecanlıyım ki. Oyun kendini sardırıyor. Ben nasıl bir... Ben yapacağım. Yapacağım. Bu oyunu çözeceğim. Böyle sesini biraz kısayım. Evet. Buralarda bir yerde taş var, evet.
Para mıknatısı mıydı lan o? Ha, şu an para mıknatısını kaptık herhalde. Hayır hayır. Para mıknatısını hala alamadık mı ya? Para mıknatısı. Oyun bayağı sarıyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Zaten Google Play'de editörün seçimiymiş. Aa, kayıyı görmedim. Hemen hemen hemen. on dakika olmuş videomuz. Birazdan da videoyu bitiririz. Ha, ne oldu? Ha. Lan ne oldu buna ya? Son bir defa ve e, son bir defa daha oynayayım arkadaşlar. Ben bunu izleyeceğim arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, sonunda atladım. Hala o para mıknatısını bulamıyordum. Gece snowboard yok. iki iki combo tek seferde on beş kuşu korkut. Ee, kargalarda vardı ya. Bir de bu bölümü geçmeyi deneyelim. De, e, gece oynamamız için biraz daha şey yapmamız, yapmamız gerekecek. Şu an. Of! Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.